M S B'den son dakika Rusya ile devriye açıklaması. Rumların tek gündemi Hakan Fidan, Yunanistan'da ise Atmaca. Türkiye, Kongo arasında on beş milyar dolarlık dev anlaşma. Türkiye, Kıbrıs'ta askeri varlığını güçlendiriyor. Doğu Akdeniz'deki stratejik üs ve istasyonlar. AMERİKALILAR TÜRKİYE'NİN Eurofighter ve Kaan planını radara aldılar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Türkiye ile Rusya tarafından Suriye'deki Barış Pınarı Harekat Bölgesi'ndeki ilki Kasım iki bin on dokuzda gerçekleştirilen ve Ekim iki bin yirmi üçte durdurulan Birleşik Kara Devriyesi faaliyetleri yeniden başlatıldı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Birleşik Kara Devriyesi faaliyeti Türkiye ve Rusya Federasyonu arasında yirmi iki Ekim iki bin on dokuz tarihinde imzalanan Soçi Mutabakatı ve uygulama esaslarına göre Barış Pınarı Harekatı bölgesinin batısında ve doğusunda icra edilmektedir. İlk B K D faaliyeti bir Kasım iki bin on dokuz tarihinde gerçekleştirilmiştir. beş Ekim iki bin yirmi üç tarihine kadar üç yüz kırk dört B K D faaliyeti icra edilmiş, bölgedeki güvenlik durumu nedeniyle devriye faaliyetleri durdurulmuştur. T Ü R F B K D faaliyeti yirmi iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde dört araç ve yirmi dört personelin katılımıyla Barış Pınarı Harekat Bölgesi'nin doğusunda yeniden başlatılmıştır. Ülkemiz sınırlarının ve bölgedeki sivil halkın güvenliğinin sağlanması, Suriye'nin kuzeyinde istikrarın tesis edilmesi, Türkiye'nin A B D ve R F ile vardığı mutabakat gereği bölgeden çıkması gereken P K K, Y P G, S D G terör örgütüne ait kontrol noktası, karargah ve askeri yapıların tespit edilmesi, terörle mücadelede Türk-Rus işbirliğinin sergilenmesi maksadıyla B K D faaliyetine mütakip dönemde devam edilmesi planlanmaktadır denildi. Güney Kıbrıs'ta bir haftadır birinci gündem Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın yirmi dokuz Ağustos'taki Avrupa Dışişleri Bakanları gayri resmi toplantısına katılacak olması. İktidar, muhalefet ve medya Fidan'ın zirveye katılmasını çok önemsiyor. Fidan ne diyecek? Manşetleri ve yorumları yapılıyor. Hellas Journal'ın haberine göre Rum yönetimi bu zirve için özel olarak hazırlanıyor. Zirvede Rum Dışişleri Bakanı'nın Fidan'la merhabalaşmasının dahi başarı olacağı değerlendiriliyor. Rum yönetimi hükümet sözcüsü Konstantinos Letimpitiotis daveti yüksek öneme sahip stratejik bir siyasi hamle ve iyi niyetin somut bir göstergesi olarak değerlendirdi. Rum Haber Ajansı ise toplantıyla ilgili diplomatik kaynaklar Rum Dışişleri Bakanı Konstantinos Kombos'la Bakan Fidan arasında bir görüşme fırsatı doğabileceğini işaret ediyorlar. Haberini geçti. Bir anlamda Rumlar Hakan Fidan'la aynı toplantıda olabilmenin heyecanını diyebiliriz. Öte yandan Yunan medyasında sayfaları yeni Atmaca füzesi süzülüyor. Türkler test etti Atina, Atmaca'nın menzilinde ifadesini kullanan Yunan medyası, Türk savunma şirketi Roketsan, karadan karaya seyir füzesi silah sistemi Atmaca U M versiyonunun başarıyla test atışlarını gerçekleştirdiğini duyurdu. Türk üreticinin yayınladığı videoda en yeni test fırlatmasında füzelerin Türkiye'nin Karadeniz kıyısındaki bir yerde mobil fırlatıcıdan fırlatılmaya hazırlandığı görülüyor. Daha sonra füzenin su yüzeyinde yüzen bir platform üzerindeki hedefi vurduğu görülüyor. Türkiye hedefin fırlatıcıdan ne kadar uzakta olduğunu açıklamadı. Atmaca'nın yerden fırlatılan yeni versiyonunun da yeni bir ismi var. Türk medyasında bu füzeye artık Atmaca U M adı veriliyor ve son iki harfi uzun menzilli kelimesinin kısaltması. Daha önce bu versiyon onu Türk donanmasının Atmaca füzesinin temel gemisavar versiyonundan ayırmak için Atmaca Kara olarak biliniyordu. X'teki Türk hesapları Yunan başkentinin söz konusu silahın menzilinde olduğunu belirten haritaları yayınlamakta gecikmedi.
İfadesine yer verildi. Türkiye, Afrika'daki yatırımlarını genişletmeye devam ediyor. Togo medyası Yople F R I I N'nin haberine göre Türk şirketi Ulsan Mining Congo, Kongo Cumhuriyeti'nin güneyindeki Niari bölgesinde bulunan Mayako Masojenci demir yatağını işletme haklarını elde etti. Dünyanın en büyük demir rezervlerinden biri olarak kabul edilen bu yatak, üç yüz seksen üç virgül sekiz milyon tonluk demir kaynağına sahip. Ulsan Mining Congo, bu devasa projeyi hayata geçirmek için on beş milyar dolarlık bir yatırım yapmayı planlıyor. Yatırım sadece madenin geliştirilmesini değil, aynı zamanda cevheri Pointe Noire limanına taşıyacak bir demiryolu ve ihracat için bir cevher terminali gibi eksiksiz bir altyapının inşa edilmesini de kapsıyor. Türkiye'nin bu projeye olan ilgisinin başlıca nedeni demir arzının güvence altına alınması ve demir ithalatına olan bağımlılığın azaltılmasıdır. Bu sayede Türkiye, çelik endüstrisi için gerekli olan ham maddeyi güvence altına alarak enerji güvenliğini güçlendirmeyi hedefliyor. Ayrıca istikrarlı ve düşük maliyetli demir tedariği sayesinde Türk çelik sektörü küresel pazarlarda rekabet gücünü artırmayı amaçlıyor. Projenin hayata geçirilmesiyle birlikte hem Kongo'da hem de Türkiye'de inşaat, lojistik ve sanayi sektörlerinde çok sayıda istihdam yaratılması bekleniyor. Bu stratejik yatırım Türkiye ile Kongo Cumhuriyeti arasındaki ekonomik ve siyasi ilişkileri de güçlendirecek. Ulsan Mining Kongo'nun bu projedeki başarısı iki ülke arasında diğer alanlarda da yeni işbirliği fırsatlarının doğmasına yol açabilir. Türkiye'nin Kongo'daki bu büyük yatırımı sadece ekonomik kazanç sağlamakla kalmayacak. Aynı zamanda iki ülke arasındaki diplomatik ilişkileri de derinleştirecek. Türkiye, Afrika'daki etkinliğini artırarak küresel pazarlardaki yerini sağlamlaştırmayı hedefliyor ifadesini kullandı. Türkiye'nin Kıbrıs'ta askeri varlığını güçlendirmek için yaptığı hamleler Yunan ve Rum basınının gündeminde. Rum medyası Hellas Journal, Geçitkale Havalimanı'nın modernizasyonu ve yeni gemi izleme istasyonlarının inşası, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki stratejik hakimiyetini pekiştiriyor ifadesini kullanarak şöyle devam ediyor. Türkiye, Kıbrıs'taki askeri varlığını artırarak Doğu Akdeniz'deki stratejik pozisyonunu güçlendirme yolunda önemli adımlar atıyor. Ankara, bölgedeki kontrolünü sağlamlaştırmak ve askeri gücünü artırmak amacıyla Kıbrıs'ın kuzeyinde çeşitli askeri üs ve izleme istasyonlarının inşasına hız verdi. Türkiye, Doğu Akdeniz'deki insansız hava araçlarına üs olarak hizmet veren Geçitkale Havalimanı'nın modernizasyon çalışmalarını sürdürüyor. Bu modernizasyon, havalimanının operasyonel kapasitesini artırarak Türkiye'nin bölgedeki askeri varlığını daha da etkin hale getirmeyi hedefliyor. Uzmanlar bu adımın Kıbrıs'ın Türkiye için stratejik bir ileri karakol olarak kullanılmasına yönelik bir hamle olduğunu belirtiyor. Ayrıca Boğaz içindeki mevcut deniz üssüne ek olarak Karpaz ve Zeytinlik bölgelerinde yeni gemi izleme istasyonlarının inşası da planlanmış durumda. Bu istasyonlar bölgedeki deniz trafiğini izlemek ve kaydetmek amacıyla inşa ediliyor. Türkiye bu yeni tesislerle Doğu Akdeniz'deki deniz yolları üzerindeki kontrolünü güçlendirmeyi ve stratejik deniz rotaları üzerindeki hakimiyetini artırmayı hedefliyor. Türkiye'nin Kıbrıs'taki askeri varlığını artırma çabaları, Doğu Akdeniz'deki enerji kaynakları ve deniz yolları üzerindeki stratejik çıkarlarını koruma ve genişletme arzusunun bir parçası olarak değerlendiriliyor. Ankara, Kıbrıs'ta inşa edilen ve modernize edilen askeri tesislerle bölgedeki diğer aktörlere karşı caydırıcılık gücünü artırmayı ve gerektiğinde hızlı ve etkili müdahale kapasitesine sahip olmayı amaçlıyor ifadeleri kullanıldı.
A B D Merkezi İş Dünyası dergisi Forbes, Türkiye'nin savaş uçağı tercihleri hakkında, Türkiye'nin savaş uçağı tercihleri hava kuvvetlerinin geleceği hakkında neler söylüyor başlığıyla bir makale yayınladı. Türkiye'nin Eurofighter Typhoon savaş uçağına ilişkin görüşmelerine dikkat çekilen analizde Milli Muharip Uçak Kaan hakkında da çarpıcı değerlendirmelere yer verildi. Forbes analizinde Türk yetkililerinin son dönemde Türkiye'nin savaş uçağı filosunun geleceğine ilişkin önemli ipuçları verdiği açıklamalarının olduğunu yazdı. Analizde A B D'nin Ocak ayında kırk yeni modernize edilmiş Blok yetmiş F on altı ve Türkiye'nin mevcut F on altı filosu için yetmiş dokuz modernizasyon kiti için yirmi üç milyar dolarlık bir anlaşmayı onayladığı aktarıldı. Modernize edilmiş F on altıların Türkiye için hayati önem taşıdığını yazan Forbes, Türkiye'nin şu anda geliştirmekte olduğu yerli savaş uçağı Milli Muharip Uçak Kaan'a değindi. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in sözlerine yer verilen analizde Bakan Güler'in Türkiye'nin F on altı anlaşmasından memnun olduğunu aktardığı bildirildi. Haberin devamında Bakan Güler'in Ankara'nın son jet teslim edilene kadar projenin herhangi bir sorun olmadan tamamlanmasını umduğunu söylediği açıklamaları yer aldı. Bloomberg'in açıklamalarına da yer veren Forbes analizinde Türkiye'nin savaş uçakları konusunda dengeleme aradığını bildirdi. Söz konusu dengeleme kapsamında Türkiye'nin A B D'ye bazı F on altı parçalarını Türkiye'de üretme teklifinde bulunduğu haberin devamında Türkiye'nin F on altıların yenilenmesine yönelik yürüttüğü özgür programı kapsamında otuz altı adet eski F on altı Blok otuz uçağını aktif elektronik tarama dizi radarıyla yenilemeye başladığı belirtildi. Türkiye'nin dengeleme anlaşması talebinin özgür gibi programlara olan özgüveninin bir göstergesi olabileceğine işaret edilen analizde bu program en azından iki bin otuzların başına kadar Blok otuzlarını güncel tutabilir. O zaman yeni F on altılarını teslim alabilir ve Milli Muharip Uçak Kaan'ı hizmete sokmayı bekleyebilir denildi. Analizin devamında şu açıklamalara yer verildi. Türkiye iki bin on dokuz yılında Rus S dört yüz hava savunma füze sistemlerini ithal ettiğinde F otuz beş ortak saldırı uçağı programından askıya alındıktan sonra yeni F on altıları talep etti. iki bin yirmi birde ilk talebi yaptıktan kısa bir süre sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan askıya alınmadan önce Türkiye'nin F otuz beşler için ödediği tahmini bir nokta dört milyar doların iadesini alma veya bu miktarın F on altı anlaşmasından düşülmesini istediğini ifade etti. Ankara Hava Kuvvetleri için yüz F otuz beş A edinmeyi umuyordu. Analizde F on altılar konusunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu parayı kolay kazanmadık ve kazanmıyoruz. Ya uçaklarımızı verecekler ya da parayı verecekler dediği aktarıldı. Ayrıca Dışişleri Bakanlığı'nın anlaşmaya ilişkin basın bülteninde değinilen analizde bakanlığın alıcı genellikle dengeleme talep eder. Herhangi bir dengeleme anlaşması alıcı ve yüklenici arasındaki müzakerelerde tanımlanacaktır açıklamalarına yer verildi. Analizde Ankara'nın F on altı anlaşmasından önce Kasım iki bin yirmi üçte kırk adet Eurofighter Typhoon savaş uçağı satın alma konusunda ilgisi olduğu, İngiltere ve İspanya ile görüşmelerde bulunduğu belirtildi. Analizin devamında Almanya'nın Türkiye'ye Eurofighter uçağı satışı hakkındaki çekimserliğine değinildi. Forbes, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Temmuz ayında Almanya Başbakanı Scholz'u Eurofighter engelini kaldırmaya çağırdığı aktarıldı. Bakan Güler'in geçtiğimiz pazartesi günü yaptığı açıklamasına değinilen analizde Türkiye'nin Eurofighter'a olan ilgisini yinelediğini ve Almanya ile ortaklarının konuya olumlu cevap vereceğini umduğunu ifade ederek şu ana kadar çok az ilerleme kaydedildiğini belirtti, hatırlatıldı. Ayrıca analizde Genelkurmay Başkanı Metin Gürak'ın İngiltere'nin Lincolnshire bölgesindeki Coningsby hava üssünü ziyaret ettiği ve burada bir Eurofighter T G R dört uçağıyla fotoğraf çektirdiği aktarıldı.
Analizde son olarak şöyle denildi. Hiç şüphesiz Türkiye'nin son model F on altı Viper'ların yanı sıra Tayfunlara da yönelmesinin sebepleri var. Bununla birlikte Türk yetkililerin son aylarda yaptığı yorumlar ve öneriler Ankara'nın bu geçiş aşamasındaki hava kuvvetleri için vizyonunu açıkça ortaya koyuyor. İki yetenekli üst düzey dört buçuk nesil savaş uçağı arıyor. Bu tür geçici çözümler, Ankara'nın önümüzdeki on yıl içinde nihayet beşinci nesil bir savaş uçağı sahaya sürmesine kadar ya milli muharip uçak Kaan montaj hattından çıktığında ya da diğer beşinci nesil uçaklar piyasada mevcut olduğunda muhtemelen fazlasıyla yeterli olacaktır ifadelerine yer verildi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.